Selamlar arkadaşlar, ben Caner Köse, Rengar İle Pençeli Paylaşımların sahibi. yirmi dört Ağustos'ta çekiliş yapmıştık. Ant E Spor Kulübü'nün bizlere verdiği üç adet forma, üç adet de mousepad vardı. Bugün de isimleri yazdık ve bugün açıklayacağız. Evet arkadaşlar, toplamda üç tane katılım şartı koymuştum. Ant E Spor Kulübü'nü beğenmek, gönderiyi beğenmek ve paylaşmaktı. Ee, bu üç tane kuralı getiren arkadaşları, yani toplamda herkese yazdım arkadaşlar. Mesela burada beğendi yazanlar gördüğünüz gibi mesela davet et yazıyor. Demek ki bu arkadaşımız sayfayı beğenmemiş. Hediyeyi kazansa bile verilmeyecektir. Ben yine de herkese yazdım. Herkes ismini görsün diye. İlk önce baştan mesela şöyle yavaştan herkes ismine bakabilir. Ee, çünkü herkese yazdım. Ee, kaçırma imti- imkanım yoktur. Şöyle yavaşça geçeyim ben yine. Ee, şöyle bakın bir isimlere baştan. Şöyle herkes benim ismim sonra niye yok demesin. Şu şekilde isimleri göstereyim ben. Şöyle arkadaşlar göstereyim isimleri. Bakın sonra benim ismim niye yok demeyin. Hepsi vardır burada. Yani yerine getirmeyen arkadaşlar, katılım şartını yerine getirmeyen arkadaşları bile yazdım. Yeter ki isimleri görünsün diye. Şöyle arkadaşlar gidiyor bu şekilde bu. Ee, şöyle bir şey var mesela arkadaşlar. Şimdi birazdan e, random nokta org'dan yazacağım buraya. Kaç kişi varsa. E, rastgele rakam gelip bakacağım. Atıyorum bin iki yüz yirmi üç çıktı. Mesela bin iki yüz, bin iki yüz yirmi üç veya bin yüz yirmi üç çıktı mesela. bin yüz yirmi üçte bu arkadaşımızın bilgileri var. Mesela bin yüz yirmi üç çıksa bile direkt şu Talha Ekin arkadaşımıza vereceğiz. bin yüz yirmi dört çıkarsa burada boş sütun olduğu için buraya vermeyeceğiz. Aynı şekilde bin yüz yirmi altı e, sütun çıkarsa Halil İbrahim Gezer'e vereceğiz. Bu şekilde örnek vermiş olayım. Evet arkadaşlar, isimler bu şekilde. Ee, kaç toplamda kaç kişi var? Şöyle aşağı inelim inelim inelim. Toplamda ben buraya bin yedi yüz altı satır ekleyeceğim. Arada boş satırlar da çıkabilir. Çıktığı an yine de çekilişi başlatacağım. Ee, bin yedi yüz altı satırı hemen şuraya şu şekilde yapayım. Şöyle birden bin yedi yüz altı yapayım. Doğru mu? Evet, bin yedi yüz altı. Şimdi buraya bastığım an şu altta bir tane bana random sayı verecek. Bu sayı artık kimse ilk çekilişimizi o kazanacaktır arkadaşlar. Hemen bu şekilde şöyle basıyorum. bin üç yüz seksen dokuz. bin üç yüz seksen dokuza bakalım. Boş satır olma şansı da var. Bakalım. Hemen bin üç yüz seksen dokuz. Şurada bin üç yüz seksen dokuz. Evet arkadaşlar, boş satır geldi.
Hemen yeniden bir tane daha basıyorum. bin altı yüz on dört diyor. Hemen bin altı yüz on dörde gidiyorum. Hemen geldim. bin altı yüz on dört beğendi. Mertcan Erenses. Mertcan Erenses ilk mousepad'imizin sahibi oluyor. İlk üç tane mousepad vereceğim. Ee, diğer üç arkadaşımıza forma vereceğim. Mertcan Erenses'e hemen şu şekilde bir tane belge açıyorum. Yeni deyip, klasör deyip veya şöyle not defteri açayım bir tane. Şöyle bir tane açayım metin belgesi. Şuraya ismi kaydedeyim direkt. Mertcan Erenses. Şöyle aldım bunu. Şöyle yanına parantez açayım. Mouse pad yazalım şöyle. Tamamdır. Diğer arkadaşımıza geçelim artık. Yine basıyorum. Random sayı çıkacak. dokuz yüz on dokuz, hemen bakıyorum dokuz yüz on dokuza. Hemen şöyle dokuz yüz on dokuza gidelim. Hemen hemen dokuz yüz on dokuz. Bu da boş satır çıktı. Hemen bir daha hızlıca. kırk dört çıktı. Hemen kırk dörde gidelim. kırk dörde gidelim hemen. kırk dört de boş satır çıktı. Arkadaşlar bunu direkt Excel'e kopyaladığımdan Excel kendi kendine boş satır yapmış. Bu benim hatam değil. Kusura bakmayın. yedi yüz yetmiş dokuz. Hemen bakıyorum. yedi yüz yetmiş dokuza hemen gidelim. yedi yüz yetmiş dokuz. yedi yüz yetmiş dokuz Yunus Toktaş burada davet etti yazıyor. Demek ki arkadaşımız sayfayı beğenmemiş. Hemen başka şekilde geçiyorum. iki yüz iki. iki yüz iki hemen bakalım. iki yüz iki, iki yüz iki. Hemen bakalım. iki yüz iki. Geldik. Eren Yılmaz bu şekilde de aynı arkadaş davet edildi yazıyor. Bu da kazanamadı. Hemen sekiz yüz yirmi bire bakalım. sekiz yüz yirmi bire bakalım hemen. sekiz yüz yirmi bir. sekiz yüz yirmi bir Ulaş Yücel. Beğendi. Bu arkadaşımızın diğer mousepad'in sahibi oluyor. Hemen şunu da alayım şu şekilde. Şuna da bir parantez açıp mousepad yazalım. Diğer üçüncü mousepad'i kazanan arkadaşımıza bakalım. bin üç yüz yirmi üçe gidelim. Hemen. bin üç yüz yirmi üç. bin üç yüz yirmi üç Mustafa Emre Kocabaş. Bu arkadaşımız da beğenmiş. Hemen bu da son mousepad'imizin sahibi oluyor. Şuraya yine aynı şekilde yazalım.
Yine sitemize dönelim. Bir daha çekelim. Şimdi formaya geçtik arkadaşlar. Bu kazanan arkadaşlarımız da e, forma alacaktır. Ant E Spor baskılı e, lisanslı forma seksen iki geldi arkadaşlar. Hemen seksen ikiye bakalım. seksen iki, seksen iki Murat Durmuş beğenmiş sayfayı. Hemen o da formamızı, ilk formamızı o kazandı. Şöyle açıyoruz. Forma diyoruz. Kapatıyoruz parantezi. Hemen sitemize geri dönüyoruz. Bir daha basıyoruz. iki yüz yirmi sekiz. iki yüz yirmi sekize hemen bakıyoruz. Hemen iki yüz yirmi sekiz, iki yüz yirmi sekiz geldik. iki yüz yirmi sekiz davet edildi. Ahmet Çetik kazanamıyor arkadaşımız sayfayı beğenmediğinden dolayı. üç tane katılım şartı vardı. Sayfayı beğenmek, gönderiyi, be, e, gönderiyi beğenmek ve paylaşmak da. Hemen yeni bir geçiyoruz sayıya. bin altı yüz on iki. Hemen bakıyorum bin altı yüz on iki. bin altı yüz on iki. bin altı yüz on ikide boş sütun gelmiş. Hemen bir daha çekiyorum. altı yüz on yedi. Bu kadar uçuk rakamlar geliyor. altı yüz on yedi idi. altı yüz on yedi. Murat Akgenç beğenmiş sayfaya. Diğer katılım şartlarını da yapmış. Burada tek beğenmesine bakmıyorum arkadaşlar. Arkadaş beğenmiş, e, paylaşmış. E, o yüzden bunu yazdım. Mesela bazı arkadaşlar sadece gönderiyi beğenmiş, paylaşmış ama sayfayı beğenmemiş. Böyle arkadaşlar da var. Hemen bunu da alıyorum. E, diğer formayı kazanan arkadaşımız. Şöyle parantezi kapatıyorum. Çoğu öyle arkadaşımız var. Hemen iki yüz on üçe bakıyorum. Şu davet et e, yazan arkadaşlar yani gönderiyi beğenmiş, paylaşmış ama sayfayı beğenmemiş. O yüzden kazanamıyorlar. Kaç gelmişti unuttum. iki yüz on üçe bakalım. iki yüz on üç hemen geldik. iki yüz on üç Berke Oğuzhan. Bu son formamız mıydı? Evet, bu da son formamızı kazanan arkadaşımız. Ee, şöyle parantezi yapalım. Forma diyelim. Evet arkadaşlar, e, Mertcan Erenses mousepad'i kazanmıştır. Ulaş Yücel mousepad kazanmıştır. Mustafa Emre Kocabaş mousepad kazanmıştır. Murat Durmuş forma kazanmıştır. Murat Han Akgenç forma kazanmıştır. Berke Oğuzhan forma kazanmıştır. Bu altı arkadaşımız Rengar İle Pençeli Paylaşımlar sayfasına mesaj atarak Bizi iletişime geçsinler arkadaşlar. Ee, bize ev adreslerini e, vererek e, ürünlerini en hızlı şekilde kargolayacağız. E, kargoladıktan sonra artık zaten bize e, teşekkür olarak e, eline ulaştığına dair resimler atar. Biz de sayfayla paylaşırız. E, bu çekilişimiz devam e, olacaktır arkadaşlar. Ant E Spor Kulübü e, bize sürekli ürün yolluyorlar. E, geçenlerde de bize on tane mousepad yollamıştı. Bunların çoğunu size e, yollamaya çalışıyoruz. Çekilişlerle vermeye çalışıyoruz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Şimdi e, YouTube'a atacağım videoyu YouTube'dan da izlersiniz. Teşekkürler arkadaşlar. Bu kazanan arkadaşlar sayfaya mesaj atsın.